İki tane.
İki tane. <laughs> Aha, alacak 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 çabuk. Al bebeğim. Yırtılan yer arkaya gelsin.
Tam şişirince anlarız onu. Aç sen şöyle hayatım. Al hayatım.
Burası güzelmiş ama değil mi?
Aynen hayatım. Buradan her gelip geçerken buraya gelelim, buraya gelelim, buraya gelelim diyorduk.
Evet.
Bir türlü gelememiştik. Sonunda nasip oldu.
Kimse de yok. Oh, arkası orman, önü deniz.
Aynen öyle.
Nerede? Şuradan mıydı? Başka nereye basacağım?
Dur bir yere basma şimdi hayatım. Şunu tut sen.
Orada mı ateş yakalım?
Evet burada yakalım da en azından sinekleri minekleri de.
Korkma. Korkma bebeğim. Korkma. Al, al, al. Al. Al.
Çok aşırı rüzgar var. Oltayı attım, fark ediyorsan deminden beri şıngır şıngır gene.
Ya balıktan mı rüzgardan mı onu anlayamadım.
Yok, balık çekiyor ama alamıyor mu? Gene vatoz mu? <laughs> Anlamadım yani. Deminden beri şıngır şıngır ötüyor, kesildi bak. Büyük ihtimalle yediler.
Herhalde.
Yesinler bakalım. Ha, şöyle iyice yansın.
Sen nasıl üşümüyorsun anlamadım ben.
En azından şu plastiklerden kurtulduk. En çok ona seviniyorum ben.
Çok çok rüzgar var.
Rüzgar var da soğuk değil öyle. Üşütülecek bir şey hava değil. Sen uykusuzsun ya, ondan bence üşüyorsun.
2 gündür doğru düz bir şey yemedim, ondan olabilir mi?
Hem açsın hem uykusuzsun. Gerçi yemek gelirken bir şeyler atıştırdın ama o yetmez gerçi.
Ya iştahım yok zaten ya.
Yarın sana güzel bir mangal yaparım.
Ne? Kahvaltıda mı yapacaksın?
Yok canım, akşam.
<laughs> Sen kahvaltıdan sonra seversin.
Öğleden sonra falan yaparız ya. Kahvaltımızı yaparız.
Bence de kahvaltı yapalım ya.
Öğleden sonra yaparız.
Şuraya bak, yazın ortasında ben üşüyorum.
Ama şey bayağı rüzgar alıyor burası.
Evet. Yatalım mı? Saat 12 oldu.
Yani yavaş yavaş yatalım bence de, evet.
Ha, yatalım değil mi?
Yatalım, sabah dinç kalkalım. Yarın balık avı beni bekliyor.
Çok mu balık var burada?
Ya patır patır yediler. Bir kutu yemi yediler. Da atacaktım daha da yani sabah dedim daha şey olur diye öteki kutuyu ziyan etmek istemedim yani.
Ah. Hı. Yarın ne atacaksın? O kutuyu biterse ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok.
Hayatım ben hep terlikle ayakkabıyla girdim ya. Ah.
Ne yaptın?
Ayakkabıyla girdim.
Olsun, bir şey olmaz, ver bakalım.
İkisi çok olmadı mı ya?
Olsun ya. Ne olur ne olmaz.
Hadi gel.
Oy oy.
Şu benim verir misin gazımı?
<laughs> Gazını mı? Al gazını. Başucuna koy ha.
Koydum.
Koydun mu? Hadi iyi geceler hayat.
Koydum, koymaz mı? İyi geceler hayatım.
İlk balığımızı aldık.
Rastgele.
Sağ olun.
Var mı şey?
Yok ya.
Yemli mi atıyorsun? Yemli mi atıyorsun?
Yemli de atıyorum. LRF de attım da LRF hiçbir şey vurmadı.
Ispara vurması lazım aslında.
Hiç vurmadı.
Allah Allah.
Siz ne atacaksınız?
Ben öyle pikniğe geldik, öyle spin yapacağım ya.
He.
Deneyeceğim bak.
Aşkım.
Oo, günaydın, günaydın prenses.
Günaydın. Var mı bir şey?
Günaydın. İyi uyudun ha?
Ya, uyudum valla.
He?
Uyudum.
Biz de pis pisicikle sırnaştık, oynaştık.
Hı. Nerede pis pisicik?
Bir tane balık yakaladım, ona verdim.
Verdin mi?
Verdim, yemiş biraz da şimdi burada yere gitmiş.
Ölmüş hayvan susuzluktan.
Balığı da yedi ya, içi yanmıştır. Tut bakalım şöyle bir açalım. Şunu. Dur, dur.
Ne oldu?
Sen de tut şuradan.
Nereye götüreceksin?
Şu çadıra doğru yanaştıralım. Şuradan, şuradan. Tam götür sen öyle. Götür, götür hayatım, götür. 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 Bırak. Şuraya da çek öyle.
İyi mi? Heh. Aşkım boyum yetmiyor.
Geldim.
Yoruldun mu?
Yoruldum da bir şey yapacağım biraz ya.
Ne?
At çek yapacağım. At çek hiç yapamadım da.
Ya. Ya açacak yap.
Biraz at çek yapayım.
Takılıyor mu peki olta?
Yok öyle takılmıyor çok. Şu kısımda otluk var herhalde. Oraya biraz takılıyor. Zaten şey bitti.
Ne?
Kurt.
Bitti mi? Bitirdim sonunda.
Bir tane mi ne kaldı? Onu da attım öyle.
Onun kabını atma.
Ne yapacaksın?
Şu hayvana bir şeyler verelim.
Tamam.
Millet ne topluyor?
Bilmiyorum ki, odun topluyorlar herhalde. Çuval.
Denizden çıkanları mı?
He.
Ama bak ateş yakmak için ben biraz topladım. Kupkuru.
Güneşte hayatım kurur tabii.
Çuval olsa ben de toplardım.
Yani kış için belki topluyor olabilirler.
Ben de kış kampı için toplayacaktım.
Kış kampı için mi?
Hı.
Hayatım onu sobada yanmasından ne olur hayatım onun? Bir saniyede yanar gider o.
Hı.
Soba için şömine odunu lazım. Bizim aldıklarımızdan.
Bunlar ne için topluyor?
Yani belki hani sobayı harlamak için, yakmak için oluyor ya.
Harlamak.
Onun için topluyor olabilirler. O hem de iki tane.
İki tane. <laughs>
Aşkım pis pisiye dikkat et. Gelip alır vallahi ha.
Bakışları güzel değil zaten. Aha alacak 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 çabuk. Aşkım onu oradan alır.
Ellerine sağlık.
Senin gibi renk cümbüşü oldu mu?
Oo, olmaz mı ya?
Hı?
El verdim sana ben bir kere bu işte.
Peki.
Hayatım onlar pişmiş.
Alayım mı?
Bence al ha.
Üf. Var mı başka?
Yok bitti.
Sebzeler var.
Ha?
Sebzeler, bir şişlik sebze var daha.
Öyle mi?
Biliyorsun ben sebze seviyorum.
Tamam, bunları yerken onu atarız ya.
Tamam.
Hadi getir onları yiyelim.
Al bebeğim.
Oy oy.
Çok sıcak da biraz akşam ettik.
Gene akşam ettik.
Kurulalım biraz ya. Kurulalım ne ya? Kuruyalım.
Kurulanalım.
Evet. Kuruyalım.
Kuruyalım evet.
Evet.
Kuruyalım hayatım, kuruyalım da. Yavaş yavaş artık toparlanalım bence. Saat 5'i geçti.
Niye? Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, 2 saat hava kararacak zaten.
Bitti mi yine kamp?
Kampımız bitti.
Öf.
Çünkü arabaya taşıma mesafemiz de var. Karanlıkta taşıyamayız onları. Evet, bugün balık yönünden şov yaptığım yerde kampımızı da bitirelim bari.
Tamam.
Şovu burada yaptım farkındaysan.
<laughs> Evet, evet.
Yine patır patır çektim balıkları. Güzel bir kamptı.
Çok güzeldi.
Deniz kamplarını aslında her seferinde denize gitmeyeceğiz, kamp yapmayacağız diyoruz ama gene dayanamıyoruz yani sıcaktan dolayı büyük ihtimalle.
Ama burası kumsal değildi. Zevkliydi o yüzden.
Evet, burası zevkliydi. Şu yönden de zevkliydi. Hem balık da yakaladık.
Evet.
Hem de kum yoktu.
Konum olarak da güzeldi.
Kum da yoktu. Hiçbir şeyimiz kum da olmadı bu sefer.
Şehre de yakındık.
Aynen, gidip geldik bilmem ne bir şeye ihtiyaç olduğunda. Güzeldi kısacası. Gayet eğlendik.
Güzel.
Haftaya büyük ihtimalle bir doğa kampı yaparız. Dağ, tepe.
Büyük çadırla.
Büyük çadır olabilir, evet. Büyük çadırı bir değerlendirelim. Onu sıcakta yapabilir miyiz?
Bir de sizden ricam, bu sıcak havalarda evlerinizin önüne, kamp alanlarına, ne bileyim gördüğünüz her yere yani. Bir kap su bırakırsanız çok seviniriz. Hayvanlar da çok sevinir.
Evet, hayvanların çoğu ağzı açık geziyor. Dil dışarıda, susuzlar.
Evet.
Bir kap su bıraksanız çok iyi olur. Onlar da en azından su ihtiyaçlarını gidermiş olurlar. Neyse, bizden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yepyeni bir yerde, yepyeni bir kampta tekrar sizlerle olacağız inşallah.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.